Oyun kuralları. Evet. Sonuncu parçayı koymalıyım. Oldu Carly. Bu parçayla da çılgın çılgın parçaların hepsini kullandık ve parkur hazır. Heyecanlı, evet, çok heyecanlı ha. Eğlenceli. Hadi ve on. Daha nasıl oynayacağınızı anlatmadım ki bile. Başlangıçta biraz zikzak çizerek dönemeçli dolaçları geziyorsun. Sonra da ağır yük yarışı da var. Sonra da ikinci sıra olarak en sevdiğim şey hey tüneldir. Sonra sıra en sevdiğime geliyor. Çılgınlar çılgını büyük bir rampa. Uhu. Ah. Peki oyunu anladınız mı? Hey, o zaman hadi başlayın. Woohoo! Ha? Wow, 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 wow. Hayır benim. Bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. <laughs> Ama. Üzülme Kana, hemen düzeltiyorum. Neyi düzelteceksin? Güzel. Woohoo! Woohoo! Sandalye. Bir de Carly, kurallar böyle değildi ki. Şey, ben galiba yapamayacağım. Sen de? Tabii ki de yapabilirsin. Sadece biraz bütün gücünü kullanmalısın. Tamam. Ee, hadi. Bunu yapabilirim. Hadi sen. Kanadizla çok hızlı yardım ediyor. Acele et. Dayan sen de. Hemen yardım ediyorum. Carly dur. Dur Carly, ne yap? Sağ ol Carly. Sağ ol sen de. En azından baş noktasına vardı. Hey Thomas, bakar mısın? Gözüm şu tüneli hiç tutmadı. Dumanını salıp geçmen yeterli Diesel. Çok seveceksin. Tamam. Hı hı. Biraz fazla duman oldu. Diesel yavaş. Dur. Hop, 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 hop. Ah, şu oyun iyice rayından çıktı. Hmm. Woohoo! Ben bunu yapamayacağım galiba. Tabii ki de yapabilirsin Percy. Biraz güç al ve fırla. Tamam. Aa!
Evet Thomas. Önce ben geçtim galiba. Hangi ödülü vereceksin bana? Aslında kim kazandı belli değil kana. İki kişi bir yarış daha yapmanız gerekecek. Ve ayrıca kurallarına göre oynamadınız ki. Neyse. Hadi, hadi biz gidelim en iyisi. Evet hadi. Hadi gidelim. Hadi güle güle Thomas. Ha, ha, ha. Ha, ah, çocuklar. Bu arada yaptığım parkur hala açık. Gelebilirsiniz. Neden? Niyeymiş? Burada da çok eğleniyoruz. Yalnız benim parkurumda da büyük çember var. Yük yarışı var. Tünel var. Ama o şeyler sadece senin için eğlenceli. Ama tartışacak vakit yok Thomas. Teslimat düdüğü çal. Herkes işinin başına. Yükünü böyle yavaş yavaş yerleştiriyoruz Thomas. Yavaşça ilerlemen çok önemli. Konuda akıllı davranman lazım. Tamamdır. İleri, geri, ileri, geri. Yavaş, sakin, kin, sakin. Hı hı. Thomas, bunda düt düt yok ki. Ne, çok eğlenceli ama. <laughs> Oh, yavaş, hadi hızlı. Hı hı. Hey Thomas, bunda düdük yok. Düt düt yok, tamam mı? Neden? Çok seviyorum. Yalnız ben öyle yapmıyorum da ondan. Hem düt düt olmama zorda. Neden? Eğlen. Çünkü ki düt düt olursa bu işin mantığı kalmaz da o yüzden. Tamam. Görüşürüz. Merhaba Thomas. Merhaba. Hiç dütlemedin ama. İyi misin? Gordon benim dütlememi istemedi büyük yaparken. Ama şimdi. Düt düt. Çok eğlenceli Thomas. Böyle yükünü daha eğlenerek ve daha mutlu teslim edersin. Bence her bir kafanda olur. Biliyorum ama Gordon bunu yapmamı istemedi. Sana kendi başıma eğlenmeme izin vermedi. Senin bu sabah bize karşı yaptığın gibi mi? Ha, demek bu yüzden herkes gitti.
Bu tepeyi yükünle tırmanmaya korkuyorsun ve çok ağır yük taşıyorsun. Evet, yüzde yüzünü bildin. Ve ayrıca bugünkü o atlayacağın han güzel tepen sana bu tepeleri hatırlattı. Evet, yüzde yüz doğru. Bu yüzden de hiç sevmedin. Evet, doğru. O da hiç de iyi değildi mi? Hiç de eğlenceli değildi. Çok üzgünüm Percy, sana böyle hissettirmek istememiştim. Sadece bana hissettirmedin. Ne? Hoşça kal Thomas. Percy dur, bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Kana? Bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Merhaba Thomas. Lütfen dikkatimi dağıtma. Şu virajlar çok keskin. Ha, anladım. Bugünkü o baştaki zikzaklar da sana bunu hatırlattı. Öyle değil mi? Evet Thomas. Ama güle güle. Kana bekle. Kana bekle. O, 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 o. Oh, o kadar ağır yüktü ki raylardan devrilebilirdim her an. Dikkatli olun. Tüm gücünüzü verin yükten. O kadar ağır bir yük ki Carly sen. Hmm, hmm. Diesel? Neden üç kişi çekiyorsunuz bunları? Çünkü çok ağır Thomas. Ha, bugünkü o Percy'ye yardım etmeye çalıştığım zaman o yük de fazla ağır gelmişti. Evet. Ve bu yük de çok ağır. Carly ile Diesel'ın yardımını aldım. Uh, anlıyorum. Çok mu ağır? Evet. Hmm, anladım. Hmm. Ve ayrıca ha, şu an büyük bir tünele yaklaştınız. Kalabalık olacak. Ah. Orada hiç korna çalmayı hiç sevmem Thomas. Hep dumanım çıkıyor. Ya korna çalışımda ve sonra da geriye püskürüyorum ve gecikiyorum. Anladım. Çok özür dilerim sizden. Ne yapacağımı buldum. Kendime güzel özel bir parkur kurmuş. Herkesin eline bileceği bir parkur kurmalıydım. Şimdi hemen gideceğim. Kylie'nin yardımıyla herkese eğlenceli bir parkur kurmasını isteyen ve yardım edecek ve çok güzel olacak. Merhaba çocuklar. Yepyeni bir parkur kurum. Gelmek ister miydiniz? Bu sefer farklı. Ee, benim şu vagonları hemen teslim etmem lazım Brandon'a. Evet. Benim de biraz şarj almam lazım. Ben de o kadar ağır postadan sonra dinlenmeliyim Thomas. Birazcık daha rica etsem ve bir damla motor koyacağım söz versem gelir misiniz?
Aslında yeterince zamanım var. Gelirim ben Thomas. Aslında yeterince iş, işim var şarjımda. Benim de pek yorgun hissetmiyorum. Hadi gidip bakalım ne sürprizler varmış. Düt tabii. Thomas'ın yeni geliştirilmiş parkına hoş geldiniz. Herkes istediği şeyi yapmakta özgürdür. Virajlı ve dümdüz yollar birleşik. Nasıl bozuk? Wow! Çok engebeli. Wow! Ağır olmayan yük vagonlarını da unutmayalım. Hey! Çat pat küt yıkılan bir tünel bu. Hoş geldiniz. Hızlı. Hemen gör görmeyi çok istersiniz değil mi? Evet. Oh, yavaş. Ve işte yüksek olmayan tepe. Yavaş ve dikkatli geçmeniz gerekecektir. Woohoo! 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 Bu da tam Carly ile Sandy için. Vay. Bir ray. Büyük karmaşa traktör benimdir. Hmm, bir sorun yok. Gidebilirim. Çok iyi oldu. Bağlantıları sıkı sıkı. Teşekkür ederiz Thomas. Parkur gerçekten de çok güzelmiş. Herkes istediğini yapabilir. Senin için hala bir şey var mı? Tabii ki de. Raydan atlayıp vrum vrum vrum. <laughs> Tabii ki de çok seversinizdir. Bunu yapabilirsin Thomas. Çok efsane olacak. Evet. Hadi kana hadi. Ve evet ve fırla! Roll! Wow! O kadar eğlenceliydi ki değil mi? Evet. <laughs>